P U B G Mobile'daki en güçlü silahı bulmak için dört büyük testi yaptım. Hangisi en çok hasar veriyor? Hangisinin tepmesi en düşük? Hangisi mermiyi yağmur gibi yağdırıyor? Ve hangisi savaşın ortasında şarjörü yıldırım gibi dolduruyor? Bu video sonunda favori silahın değişebilir. Çünkü bu sadece bir karşılaştırma değil, bu silahları, bu silahların savaşı.